Ya tercihinizin yanlış olduğu artık çok aşikar yani.
Bu arada orada Montero mu yerde kaldı? Bakalım. Diagne kırmızı
Kırmızı mı direkt?
Kırmızı kart.
kart.
Kırmızı.
Diagne kırmızı kart gördü.
Diagne'ye kırmızı kart.
Dakika 58.
Buyur abi. Buyur. Çaktı diyor, kafasına çaktı diyor. Buyur. Buyur abi. Kırmızı kartçılar kazandınız kardeşim benim sayemde. Söyledik size
Bu arada
Ya
kırmızı var dedik ilk maçta.
Montero bayağı canı yanıyor yalnız Montero'nun.
tam diyecektim Emre abi, Tion'un var ya, kralını verdin artık değerlendirebilene.
A babası.
Tabii değerlendirebilene.
3.90'dı.
Değerlendirebilene doğru söylüyorsun.
A babası.
Kutlarım abi. Bir daha bir görelim ya.
Bakalım nasıl olmuş pozisyon ya?
Ne yapmış olabilir ya bu kadar net.
Vida mı?
Yok.
Montero.
Monte. Oo.
Oo.
Taban. Taban.
Yalnız yani of.
Yalnız yok ya, kırmızı verecek pozisyon değil bu
Oo gitti. Yardı şey.
Abi nasıl
ya.
Ne yok?
değil ya daha.
Değil abi, değil ya.
Abi olur mu ya?
Değil abi.
Kafasını ne?
Ya Emre abi.
Ayağını kaldırmış.
Emre abi.
Değil abi.
Daha ne yapsın abi?
<laughs>
Ayağını kaldırmış.
Kırmızı değil abi pozisyon.
Abi hangi ayak?
Herifin alnını oy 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 oy.
Tabana baksana nereye çarpıyor abi. <laughs>
Oo, geçmiş olsun.
Lan nesine vermiyorsun sen?
Kafası yarıldı adamın
Özür
İyi misin
abi.
dilerim.
Sen ne yaptın?
Emre abi?
Yok, 3 ayda hak mahrumiyeti abi.
Bak
Abi 3 tane kırmızı
3 ay hak mahrumiyeti.
hemen değiş.
verilsin ya.
Hemen değiş o fikrini. Ya, abi adamın
Tabii 3 ay
Gitti ya.
kafasını delmiş ya.
hak mahrumiyeti doğru.
Yani
3 ayda hak mahrumiyeti.
Bu nedir abi yani?
abi çok.
Kontrolsüz hareket.
Ya bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Çık lan dışarı, çık. Çık sen.
<laughs>
Bir de orada itiraz ediyorsun ya.
<laughs> 3 maç 3 maç ceza alır. 3 maç Aydın. Bak 3 maçta
Çok kötü abi.
Ayıp ya.
ceza alır.
3 değil 5 veririm buna, 5. Öyle kafaya gidelim bir de çekmiyorsun ayağını.
3 maç banko bak görürüz.
Elim kafayı sokuyor, lap çek bari ayağını. Ay burnunu kaldırdın ya İbrahim. İndir ayağını be kardeşim. Doğru mu?
Tabii abi yani hiç burada
İndir ayağını ya. Bu ne biçim dalga ya? Böyle olur mu ya? Böyle bir şey olur mu ya? Bir de kalkmış orada hakeme lap yapıyor, lup yapıyor ya.
bu nasıl bu kadar, hayır oyuncunun da bu kadar, hayır, oyuncunun da bu kadar itiraz etmesi enteresan yani mesela. İyi kesin ya, yarmamış kafasını yani Aydın.
İyi yarmadı ya. Bence farkında değil. Diagne ne yaptığının bence farkında değil.
O şu anda kendinin de farkında değil abi. Nerede oynadığının farkında değil. Bu sene zaten ne oynadığının farkında olmadığı için. Buyur abi.
Ama ya, bugün fena değildi abi.
59'da 10 kişi Galatasaray geçmiş olsun.
Bugün fena değildi şimdi Diagne yapma. Yani şu pozisyona kadar bugün Galatasaray'da bence Diagne çok hareketli oyuncuydu.
İlk 20, ikinci yarı rezildi, rezil. İkinci yarı rezildi. İlk 45'ten sonra rezildi. Aldığı bütün topları rakibe verdi. 4 tane topla buluştu, hepsini rakibe verdi. Çok kötüydü.
Evet, dakika 60, Galatasaray 10 kişi.
İlk yarı tamam.